Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sizi sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise yeni videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Aslı yepyeni görüntüler geldi. Enver'in yeni kadrelerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.